bu kız kaçmaz Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz Mantığın duygularıma da yapma Bakmaz bu kız dönüp sana bakmaz İmkansız ve hayrola bu kalp ona Doğru dedi durur dedim zaten dikkat et sakın kaybolma Kabullenmem lazım da imdat nasıl Nasıl olur bu kız benim imkansızım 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 Çıktı kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Ettirdin beni isyan gözüm çok insafsızsın insafsızsın çok güzelsin lan insafsızsın o da kim ne geldiğinden başka yüzünde tane tane çünkü gibi bir kadın ve şahane tane sulara güzel olunabilir ah be abi burnu fındık, kazı kahve kül oldum yandım yani ay su toprak yaşama ve yıldızlar adını haykırıp eller hırsız var çaldın kalbin kaldı Dumduzla bu nasıl olur aşığım sırılsıklam Sesin kulaklarında hiç duymamış ama rağmen düşük seni göremedim bir kere daha ben Bu yüzden içimde matem halen madden manen Bittim kabullendim yok hiç şarem Ve insafsız ne vicdansızsın İlhamımsın, ilhamımsın kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Etirdin beni isyan kızım Çok insafsızsın insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan olsun O derdim neydi derdinden başka ha. Gece rüyalarımda gündüz Yakarım şehrimi asın asker ya da polis Bu derdi Fekan daha iyidir lan hepiz Tek dostum kanabis ve alkol Sarhoş olmama karşı olmaktan daha zor Farkında olmalıyım durumumun maalesef Baş koyunu nedir bile bile la Hep Kafamı duvarlara vuruyorum lan şey diye Bu bebe nasıl böyle aşık Fazlasıyla kaptırdım sorunum bu Rüyada gördüğün kıza hiç aşık olunur mu? İmkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Etirdim beni isyan kızım Çok insafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O dertin neydi derdin? başka? Bugün sana geldiğim anlardan biri Ama